Evet arkadaşlar, Ali Özü Köyü Çerkeş'e bağlı Horasan Erenleri Türbesi'ni ziyarete geldim. Burada bir şey yazıyor. Çanları bekçi değil, sevgi korur demiş. Bismillah. Hadi bakalım. Evet, türbe burası. Selamünaleyküm. Çerkeş Ali Özü Köyü Horasan Erenleri Türbesi. Türbe hakkında internette çok fazla bir malumat yok. Yani Çerkeş Kaymakamlığı her yıl geleneksel olarak Horasan Erenlerini anma etkinlikleri düzenliyormuş. Onu gördüm. Ama Horasan Erenleri deyince zaten e, genelde hikaye şöyle oluyor. Horasan'dan Ahmet Yesevi dervişimizin müritleri e, Anadolu'yu fetihlere başladığında bu bölgelerin fethini tamamlamış, ilim irfan sahibi, derviş, asker, komutan, işte vefat etmiş ya da şehit düşmüş kimseler. Horasan Erenleri dediğimizde genelde uç beylikleri gibi insanlar, kişiler aklımıza geliyor. Buradan rotamı Çerkeş'in merkezine götüreceğim. Bakalım ondan sonra nereye? Çerkeş'in merkezinde e, Pirisani Şeyh Mustafa Çerkeşi Hazretlerinin dergahına geldim. E, bu çok önemli. Niye önemli? Türbeyi gördükten sonra anlatacağım neden önemli olduğunu. Burada meftun Kadın Şah Camii. Bir içeriye bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine on sekizinci yüzyılın sonları, on dokuzuncu yüzyılın başlarında e, tarihleniyor. Cami bin dokuz yüz kırk dört yılında o meşhur depremde hasar alıyor ve yeniden düzenleniyor. Şimdi caminin haziresine bakalım. Selamünaleyküm.
Pir-i Sani Şeyh Mustafa Çerkeşi Hazretlerinin türbesi. Şimdi kendisi Seyit, Peygamber Efendimizin soyundan gelen birisi. Halveti Tekkesi'nin Çerkeşiye kolu. Gerede'deki Şeyh Hacı Halil Efendi Hazretlerinin de hocası. Çerkeşiye tarikatının kurucusu. Böyle mübarek insanlar. Devam. Çerkeş'in merkezi. Küçük şirin tarihi dükkanlar, çeşmeler, camiler var. Şimdi burada da bir cami var. Sultan Murat Camii bin dokuz yüz kırk dört. Arkadaşlar kapıdaki kilit sistemine bakar mısınız? Caminin mimarı Hasan Benli Kurşunlu bin dokuz yüz elli yedi. Arkadaşlar Çerkeş turumuzu da tamamladım. Gerede seksen üç kilometre diyor. Şiddetli bir rüzgar var. Hava hala puslu. Duman gibi, sis gibi. Ee, ne olduğu da belli değil. Güzel bir tur oldu. Biraz gidene kadar da ara ara böyle sohbet edelim. Akşama kalmamakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü akşam başka işlerim var. Gerede'ye girmem gerekiyor. Sağdan Ovacık yoluna döneceğim. Şu ileride Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerinin tarihi bir türbesi var. Türbenin içinde de şifalı sığırcık suyu, yani çekirge suyu var. O meşhur sığırcık suyu, yani çekirge suyunun çıktığı yer burası. Şu karşıdaki caminin içinden çıkıyor. Küçük olan yerde ahşap cami. Oranın biraz restorasyona ihtiyacı var. Ön tarafa çekeceğim. Evet, işte burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cami bu. Şimdi bir içeri gireyim. Selamünaleyküm.
Buraya yıllar önce gelmiştim. Ankara Çamdere'deki Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin burada bir türbesi var. Şimdi burada tarihi bir cami var. Yapılışı bin sekiz yüz doksan yılına ait. E, girmesinler diye kapatmışlar zaten. Hala tadilatı bekliyor. Şöyle açayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Kırılabilir diye yerlere basmıyorum. Yerler ahşap. Taş tanesi de kırılmış şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu tarihi caminin bir an önce restorasyonun yapılıp ibadete açılmasını istiyoruz. Çok güzel. Şöyle kapatalım. İçeri bir şey girmesin. Şurada bir levhası vardı. Onu da kaldırmışlar. Bayağı da ziyaretçisi var. Şurada biraz soluklanacağım. Daha sonra durmadan gidelim. Çekirge suyundan yanıma aldım. İki tane su kabına doldurdum. Anneme babama vereyim. Şifa bulsunlar inşallahu rahman. Evet, gezim bugün güzeldi. Hava çok sıcak olmamasına rağmen gerçekten güzeldi. Selamünaleyküm. O yüzden ben çok beğendim. Güzel tecrübeler edindim tabii ki. Buradan yola karışacağız. Daha durur muyum bilmiyorum. Yine yolda sohbet ederiz. İsmet Paşa'ya geri geldik. Sabah buradaydım. Dönüş yolum başka rota olacaktı ama programım değişti. Dolayısıyla o rotayı başka bir gün, başka bir tur programı olarak tamamlayacağım inşallah. E, Gerede'ye yaklaştım. Bir yirmi kilometre gibi bir yolum kaldı. Hava birden soğudu. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık yani. Umarım yağmur yoktur. Hava biraz kara bulutlar çöktü gibi. Çöktü gibi değil, çöktü zaten. Ee, umarım yağmura yakalanmadan giderim. Saat beş buçuk, hava sıcaklığı yirmi üç derece ama tabii ki aldanmayın. Rüzgar hem sert esiyor hem üşütüyor. Evet, bugün güzeldi ya, ben gerçekten memnun kaldım. Aklın varsa tek takıl demişler. Bugün yalnız çıktım tura. Ee, güzel de oldu, iyi de oldu. Turu uzatacaktım, iki gün yapacaktım. Ama e, nasip olmadı, program değişti. Ee, neyse, bir dahaki sefere yine bir hazır rotam oluşmuş oldu. Geliyor gelmekte olan ve yağmur geldi. Benim de az bir yolum kaldı. İnşallah yakalanmadan eve varırım. Şimdi arkadaşlar bir başka e, rota olarak da şeyi düşünüyorum.
Yine Gerede'den başlangıç Çorum Alacahöyük. Yani e, Hititlerin başkenti. E, oralarda da biliyorsunuz Hititler hüküm sürdü. Başkenti orasıydı. Orayı da görmeyi çok istiyorum. Kısmet olursa. Sadece e, Çorum turu sadece. Oranın da güzel olacağına eminim. Tarihi yerleri görmeyi seviyorum. Türbeleri seviyorum. İbadethaneleri seviyorum. Tarihle alakalı neler varsa seviyorum. Şimdi diyenler olabilir. Ya işte gezmeye gidiyorsun, cami dolaşıyorsun, türbe dolaşıyorsun. Öyle abi. Tarihi, dini mirasımız onlar. Dolaşacağız tabii, dua edeceğiz. Hayır duası alacağız. Şefaatlerine nail olacağız. Gibi gibi. Şimdi sevmeyenler olabilir. Ona da yapacak bir şey yok abi. Yani bu benim videolarım böyle. Motorlu, arabalı, e, tarihi yerler, göller, şelaleler, yaylalar, pilotalar, şehir merkezleri, deniz kenarları hepsi olabilir. Güzel olan her yerdeyiz. Tarihin olduğu her yerdeyim. Kısmet olursa başka bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Zaten geldim. Ee, videoyu da burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sonsuz selamlar. Görüşmek üzere.